Saadet Partisi grubu adına söz talebi Antalya Milletvekili Serap Yazıcı Özbudun'a aittir. Buyurun Sayın Özbudun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Biz Saadet Grubu olarak DEM Parti'nin verdiği bu araştırma önergesinin desteklenmesini, böylece bir araştırma komisyonunun kurulmasını ülkemizin demokratik geleceği bakımından çok yararlı buluyoruz. Tabii bu kanaatimizin doğruluğunu sizlere açıklamak mecburiyetindeyim. O nedenle kayyum uygulamasının kökenlerini hatırlatmak istiyorum. Aslında bu uygulamanın ilk adımı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yüz yirmi yedinci maddesinde yer alıyor. Bu maddenin dördüncü fıkrasında e, yerel yönetimlerin karar organlarının İçişleri Bakanı tarafından geçici bir tedbir olarak görevden alınabileceği hükme bağlanmış durumda. Ama itiraf etmeliyiz ki kayyum uygulaması bu anayasa hükmünü kaleme alan beş generalin dahi aklına gelmemiştir. Anayasanın orijinal metninde böyle bir hüküm yer almamaktadır. Nitekim bakınız, Sayın Cumhurbaşkanımız bin dokuz yüz doksan sekizde bir şiir okuduğu için hakkında kesin hüküm verildiğinde onun yerine bir kayyum atanmamıştır. Tabii haklı olarak bizi izleyenler şunu düşünecek, e peki nereden geliyor bu kayyum uygulaması? Bu kayyum uygulamasının kökleri on beş Temmuz iki bin on altı tarihli altı yüz yetmiş dört sayılı Olağanüstü Hal Kanun Hükmünde Kararnamesi'nde yer alıyor. Bu kararname ise aslında anayasaya aykırı. Neden? Çünkü şu an için mülga durumda olan ama o kanun hükmünde kararname kabul edildiğinde yürürlükte olan yüz yirmi birinci maddenin son fıkrası şöyle bir hükme yer veriyor. Diyor ki, olağanüstü hal dönemlerinde ancak olağanüstü hal süresince uygulanmak üzere kanun hükmünde kararname çıkarılabilir. Demek ki bu hüküm neyi gösteriyor? Sürekli bir uygulama olarak olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleriyle hüküm ihdas edemezsiniz. Nitekim Anayasa Mahkememizin bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir tarihli içtihadı da aynen bu istikamette. Üstelik ülkemizin önde gelen anayasa hukukçuları Profesör Ergun Özbudun, Profesör Kemal Gözler ve bir zamanlar Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili olan Profesör Burhan Kuzu'nun da görüşü aynı yönde. Hatta Burhan Kuzu'nun olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri ile ilgili kitabının iki yüz kırk yedi ve iki yüz kırk sekizinci sayfalarını açar okursanız bu açıklamaları görürsünüz. Dolayısıyla aslında olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamelerine süreklilik
Tamamlayın Sayın Özbudun.
Anlıyorum. on beş Temmuz sonrasının bir uygulaması. Bu uygulama ise bir, seçme ve seçilme hakkını ihlal etmektedir. İki, demokrasiyi ortadan kaldırmaktadır. Neden? Çünkü demokrasinin asli unsurlarından biri karar organlarının seçimle belirlenmesi ve halka hesap vermesidir. Dolayısıyla kayyum uygulamasına son vermek gerekir ama bunun için bütün bu problemleri araştırmak üzere bir komisyon kurulması çok isabetli olacaktır. Genel kurulumuzu ve izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.